Alternatif kuponlarımızı. Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. yirmi altı yirmi yedi Ocak Çarşamba ve Perşembe bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Tabii aslında çok fazla bültende güzel maçlar yok ama sizlerden çok fazla mesaj aldım. Hani video çekecek misin, maçlara değinecek misin? Bakıyorum doğru düzgün maç yok. Hani Belçika Ligi var, Portekiz Lig Kupası var, ne bileyim Almanya üçüncü Ligi var, Championship var. Arada değinebileceğimiz maçlar var belki ama yani ben şöyle baştan uyarayım da bu hafta bu maçlara kupon yapmayınız. Yapsanız bile çok çok düşük misli yapınız. Atıyorum normal bir kupona yüz lira yatırıyorsanız elli lira yatırın. Ya da bir kupona veya bir tek maça elli lira giriyorsanız yirmi yirmi beş lira girin. yirmi lira yatırıyorsanız da beş lira on lira gibi çok çok düşük e, mislilerle keyiflik, takiplik, çerezlik zaten e, çerezlik kuponlar diye de başlık attık. Gördüğünüz gibi bu şekilde takılın. Onun dışında zaten canlıdan illa oynayacaksanız ben hep diyorum yani iddaa oynanmaz bugün ama illa aranızda böyle sapıklar var. Her gün e, kupon yapmak isteyen sapıklar var. Onlar için çektim bu videoyu falan diyorum ya. Eskiden pazartesileri, cumaları çekerken şimdi pazartesi, cuma videoları çekmiyoruz ama iddaabilir e, YouTube kanalımızda katıl butonundaki dostlarımıza ve iddaabilir mobil uygulamamızda kuponlarımızı paylaşıyoruz. Hatta cuma günü mesela ben e, orada ikide iki yapmıştım. Yönetmenim yine ekrana getirir. Bakın şöyle bir istatistik vereyim sizlere. Tabii bu her zaman olmuyor ama şimdi olmuşken söyleyelim. Mesela sizlerle cuma, cumartesi, şey, cumartesi, pazar paylaştığımız yönetmenim ekrana tek tek verir. Şimdi hepsini tek tek söylemeyeceğim. Cumartesi videomda hatta demiştim böyle yüzde elli altmışlarda kalırsak ki kaldı. Pazar günümüz daha güzel geçiyor demiştim. Pazar günü de e, Fiorentina'nın bir golü daha gelmedi ama neler kaçtı o gelmedi. Konya'da yine direkler mirekler bir sürü gol kaçırdı. İkinci golü gelmedi. Onun dışında full çektik. Pazar günü fazlasıyla acısını çıkardık. Uygulamamızda cuma, cumartesi, pazar paylaşılan toplam on dört kupon veya kale maçının on tanesi başarılı oldu. dört tanesi yattı. Tabii ki yatacak. Yatan maçlar, kuponlar olacak. Sizlere önerdiğim tam yirmi tane tekli kupon tavsiyesi var yani. Maç sonu sıfırlar, dört beş goller. Bu yirmi tanenin tam on dört tanesi başarılı oldu. altı tanesi yattı. Yani bunların hepsine bile ne bileyim yüz birim girseniz altı tanesi yatıyor. altı yüz lira gidiyor ama geri kalan on dört taneden en az iki buçuk, üç, üç buçuk oranlar falan geliyor. Şöyle baktığımızda cumartesi günü Yeni Malatya Beşiktaş'ın üç buçuk altını çok temiz e, tahmin edebilmiştik. sıfır bir golü de tekli olarak değerlendirelim ama gelmeme ihtimali yüksek demiştik. Neredeyse penaltı olmasa bir sıfır bitiyordu. Ee, Everton'ın gol atamamasından karşılıklı gol varımız yattı. Sivas Fenerbahçe iki üç gol tam bir bir gibi bitebilir demiştik. O başarılı oldu. Dortmund maçı üç buçuk üstler dört beş goller. Leverkusen iki buçuk üst aynı zamanda ilk yarı bir, bir yetmiş beş orandan. Leeds United Newcastle'da golü gelmedi. Newcastle'ın Manchester United West Ham beklediğimiz gibi maç geçmedi. on saniye kala Manchester United golü attı.
Ee, bir beraberlik tercihim de vardı benim uygulamamızda, sistemde. Lazio Atalanta, bir baktık Atalanta'dan böyle yedi sekiz tane ilk on bir oyuncusu yok. Böyle Zapata hadi sakat, Muriel yok, o yok, bu yok, Malinovski yok derken çok ilginç bir maç oldu. sıfır sıfır başladı, sıfır sıfır bitti. Orada zaten bütün dünya yattı. Lisbon Braga maçında da Lisbon'un kaybedeceği maça denk geldik. Braga şimdi var bültenimizde değineceğim. Pazar gününe baktığımızda da Fiorentina'nın ikinci golü ve Konya'nın ikinci golü gelmedi ama Ajax P S V mesela benim kale maçımda uygulamamızda. Ama dep gol bir buçuk üste girememiştim. Size verdim biraz riskli olarak ama orada karşılıklı gol var olarak almıştım. Katlamada da üst olarak almıştım. Leicester City Brighton varını tahmin edebildik. Maç sonu sıfırını tekli. Torino Sassuolo yine karşılıklı gol var. Galatasaray Trabzon maçında ilk başta ideali karşılıklı gol varı yine kuponuma koydum uygulamada ve katıl butonunda bir elli yedi orandan dep gol bir buçuk üstümüz tamamen şans. Bak maç bitmek üzere Taylan'ın bir hatasıyla Fişka'nın güzelce araya girmesi ve müthiş şutuyla dep gol bir buçuk üstümüz geldi ama söylüyorum şans. Vay nasıl da bildim, Trabzon tabii ki iki gol atacaktı, biz bu işi biliyoruz filan demiyoruz yani. Tamamen şans. Dep gol bir buçuk üstümüz de geldi. Chelsea Tottenham, neredeyse Chelsea Tottenham kupada ve ligde olmak üzere üç tane maç oynadılar. Üçünden de iki üç golle bir seksen oran aldık. Hatta en çok gol ikinci yarı bir doksan orandan o da geldi. Hertha Berlin Bayern Münih, zaten Bayern Münih'in en az üç gol atacağını söylemiştik ve dört beş golümüz de rahat bir şekilde geldi. Bakın toplayın bunları. Milan Juventus'ta karşılıklı gol varımız gelmedi ama ona yatırdığım paranın bir de maç sonu sıfırını deneyin dedik ya, iki doksandan bir bir gibi beraberlik bekliyoruz dedik. iki doksan geldi. Onun dışında Zulte Waregem'de gerçekten güzel bir giriş yaptık. Ev gol bir buçuk üst dedik. dört beş gol dedik toplamda, hatta skor verdik tam on orandan. Bakın üç bir skor kuponumuz tam on orandan. Hatta diyorum ya üç beş altı sekiz on iki lira atın filan diye. Hani on lira yirmi lira atanlar yine on katını kazanmış oldular. O üç bir skorumuz da yine son dakikada doksan artıda e, Cercle Brugge'un attığı golle üç bir oldu. O da şansımızın yardımıyla. Yani skorları zaten bir bir iki bir ayarında bekliyoruz. iki sıfır diyoruz mesela iki üç gollere iki sıfır bitiyor. Yani bunlar olağan normal şeyler. Ama dediğim gibi her zaman yatan maçımızda, yatan kuponumuzda olacak ama önemli olan tutanlarımızın yatanımızdan fazla olması. Öyle olduğu zaman her zaman kârda oluyoruz. Dediğim gibi uygulamamızda cuma, cumartesi, pazar on dört kupon veya kale maçının on tanesi başarılı oldu, dört tanesi başarısız oldu. Tekli olarak önerdiğim size zaten raporu verdim. Ekranda da paylaşıyor yönetmenim, görüyorsunuz. E, verdiğim yirmi tane tekli tavsiyemin de on dört tanesi başarılı oldu, altı tanesi başarısız oldu. Her zaman kârda bitirmiş olduk yine bu haftada. Dediğim gibi hafta içi oynamanızı çok fazla tavsiye etmiyorum. Canlıdan takip edin. İlk yarı duruma bakın böyle. Mesela yirmi kırk beşte yarın Zulte Waregem oynuyor ve Eupen oynuyor Standard Liège'de. Aynı saatte zaten ilk yarına bakın böyle. Ben de zaten denk gelirse yine uygulamadan ve katıl butonumuzdan paylaşmaya çalışıyorum. Kim iyi oynamış, kim gol atmış, kim gol yemiş, devre arasında bir onun golünü bir onun golünü alıp böyle canlıdan değerlendirebilirsiniz. Diyeceğim de Zulte Waregem'i canlıya koymamışlar. Bak şimdi yeni fark ettim. Neden koymamışlar anlamadım ama tek maç oynanabiliyor.
Ben şimdi şöyle görüşlerimi söyleyeyim. Yine yüksek oranlı e, daha çok tavsiye etmeye çalışacağım. İlk maçımız Zulte Waregem Leuven mücadelesi yirmi kırk beşte yarın oynanacak. Şimdi Zulte Waregem demiştik ya, yeni transferleri var, defansa takviyeler yaptılar falan, ilk maçlarında kaybettiler ama Leuven'e karşı kazanabilme ihtimalleri var. Leuven de Beerschot'a üç bir yenilmişti. Ama burada hala tabii defansı hemen düzeltebilecek durumda değiller. Leuven'de orta sahada iki tane kart cezalısı oyuncu var ve forvetlerinden biri de ülkesinin milli takımında, bu yüzden zaten zorlanıyorlar son zamanlarda. Bundan dolayı Zulte Waregem kendi evinde şanslı olan taraf. Her ne kadar bir tık Leuven favori bile olsa ama yine bol gollü bir maç olacaktır diye düşünüyorum. Ben her iki ekibin de yine defansif zafiyetlerinden dolayı dört beş golü iki altmış orandan tekli olarak dedim ya, bu teklilere her zaman yüz basıyorsan elli bas, elli basıyorsan yirmi bas gibi düşük misli deneyin ama varını üstünü siz alabilirsiniz. Ben bir otuzdan var demek için ya da bir otuz altıdan üst demek için sizlere bu maçı anlatmak istemiyorum. Zulte Waregem'imiz yine yanıltmayacaktır bu sefer. Eee üç bir skor bu sefer Zulte Waregem tarafından çıkabilir mesela. Hani sürpriz çıkabilir burada ya da Zulte Waregem'in yenilmezliği olabilir ama risklidir. Dediğim gibi hafta içi bülten yok. Bu maçlara herkes oynayacak. O yüzden patlayabilir. Hani bu maçı bir sıfır Zulte Waregem kazansa bile şaşırmamak lazım. Dediğim gibi düşük misli ve yüksek oran riskine gidelim. Öyle sağlama gidersin, atıyorum üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira varına oynarsın. Ya bir otuz, bir kırk için, bir otuz beş için bunlara yüksek misli girmeye gerek yok. O yüzden ya risk aldığımız, hani attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değsin hesabı dört beş gol olarak iki altmış girebiliriz ya da Zulte Waregem galibiyetini alırsın. Temiz böyle beklersin. E, bu maçta tavsiyelerim bu şekilde olacak. üç, Almanya üçüncü Ligi şöyle bir gözüme çarptı. Birkaç maç var. Tabii takip ettiğimiz, bildiğimiz ligler değil ama istatistiksel olarak ve son maç raporlarına baktığım zaman yirmi birde Vel Meppen mücadelesi var mesela. Bu iki takımın şöyle son maçlarına bakıyorum. Defansif zaafları oldukça fazla olan, çok gol atan ve yiyen takımlar. Vel tabii alt sıralarda kurtulmaya çalışıyor. Farklı maçları oluyor. Gol atabiliyor ama farklı yenilgiler alabiliyor. Meppen de son üç maçında e, galibiyet çıkaramamış ama üst sıraları oynayan bir takım. Aralarında oynadıkları maçların da golle geçtiğini gördüm. Dedim herhalde yine bunlar açık futbol oynarsa gayet güzel. Vel çünkü kendi evinde favori ama Meppen yukarıda olan taraf yenilmeyebilir. Hani bunun varı üstü yine oynanabilir. iki buçuk üstü aldım. Hani bir tarafın üç sıfır götürme ihtimali de olabilir diye. bir elli orandan iki buçuk üstü Çarşamba gününden önereceğim. Mesela bu e, Zulte Waregem bu maç ve işte şimdi vereceğim Sporting Lisbon maçını birleştirdiğinizde böyle altı yetmiş dört falan, böyle altı yetmiş beş falan oran e, alabilirsiniz ama Zulte Waregem'i sadeleştirebilirsiniz mesela iki buçuk üstte veya bir sıfır çifte şansla. Onun yerine Vel maçı ve Sporting Lisbon'u birleştirdiğinizde dört dört buçuk oran alırsınız. Hani yüksek orana düşük misli deneme yapın. Üçüncü maçımızda Lisbon Santa Clara mücadelesi. Şimdi Lisbon hafta sonları bizi yanıltmıştı. Hani gollerde iki üç golümüz gelmişti ama maç sonu bir ve üç buçuk altımız gelmemişti. Sporting bastırdı, bastırdı, bastırdı. Braga bir kontrayla e, güzel bir golle son doksan artı yedide attığı golle kazandı. iki üç golümüz geldi.
Ee, Sporting şimdi bu kupanın yarı final mücadelesi tek maç üzerinden oynanıyor ama Santa Clara ile Santa Clara da tehlikeli bir takım. Hani son zamanlarda çıkışta olan bir takım ve ligde Sporting Lisbon'un ender kaybettiği maçlardan birinde Clara'ya karşı oynamıştı. Ee, üç iki yenilmişlerdi. O yüzden tehlikeli ve kupa olması dolayısıyla böyle uzatmalara gidebilir. Kupada genelde öyle oluyor ya, böyle bir bir iki iki bitiyor. Uzatmalara gidiyor ya da ev sahibi kazansa da, yani favori kazansa da zar zor kazanıyor ama burada bu kadar çıkışta olan tehlikeli Santa Clara ligde de yenmişken, gol atmışken golünü alalım diyorum ben. Bu kadar da yüksek oran açmışlarken bir yetmiş beş oranı var. Dediğim gibi kupa maçı, yarı final Santa Clara ligde de yendi Lisbon'u, çıkışta olan bir takım hücum yönünden Lisbon'u zorlayacaktır. Bu sebeplerden dolayı, yoksa Lisbon'u al bir otuz iki oyna. Bekle ki bir otuz iki gelsin. Favoriye git. Bunlar düz tercihler. Olabilir. iki sıfır da yenebilir. Belki gol atamaz Clara ama en azından yüksek oran alalım. bir yetmiş beş orandan karşılıklı gol varı önereceğim. Sizlerin like'larını, beğenilerini her zaman bekliyoruz. Bakın normalde biz videoyu çekmeyecektik. Uygulamamızda ve katıl butonumuzda devam edecektik ama sizlerden çok soru geldi diye yine birkaç maç hakkında görüşlerimi paylaşayım diye. Bak çarşambadan üç maç, perşembeden üç maç önereceğim. Böyle dört buçuk, beş buçuk, altı buçuk oranları bulabiliyorsunuz yani. Hasan kardeşim merhaba, iyi yayınlar. Bu hafta neden Spor Toto'da Belçika maçları var? Çünkü bu hafta milli ara varmış sevgili kardeşim. Ama bizim milli maçımız yok. Ben anlamadım nasıl bir milli ara. Başka ülkelerin milli maçları var herhalde. Bir hafta bir ara verildi liglere. Spor Toto'da değişiklik, değişik maçlar var tabii. Böyle olduğu zaman normal ligleri olmayınca, bizim ligimiz olmayınca bir kere e, Premier Lig yok, o yok, bu yok yani. O yüzden öyle haftalarda Spor Toto'da başka maçlar oluyor. Zaten bu yayın bittikten sonra Spor Toto ile ilgili düşüncelerimi de bugünden paylaşacağım yani. Çok fazla bir şey değişmeyecek. Çünkü orada da maç raporlarına ve istatistiksel durumlarına göre sizlere öneride bulunacağım. Ben Spor Toto'da bu hafta çok fazla oynamayacağım bile. Neyse onu birazdanki videoda konuşuruz. Çarşambadan tavsiyelerim bunlardı. Bunlardan kuponlar yapabilirsiniz. Zaten kuponlarınızı yaparken de her zaman diyorum ya, sizin bir düşünceniz olsun. Ona göre bir bakın. Ha, ben de o maça aynı şeyi düşünüyorsam öyle deneyin. Yani kendi fikriniz aynıysa ya da kendi fikrinizi deneyin. Yani sen Sporting Lisbon kazanır oynayacaksan ben var dedim diye vara değiştirme. Dediklerim mantıklı geliyorsa, kafana uyuyorsa öyle. Girmediğim maçlarda mantığıma uymamıştır. Riskli gelmiştir. Mesela Angers Saint-Étienne maçına girmek istemedim. Angers favori, Saint-Étienne düşüş falan. Hani girmek istemedim. Perşembeden de şöyle bir şey yapabiliriz. üç maçımız var yine. üç maçı kullanırsanız dört buçuk oranlar yapıyor. iki tanesini falan alırsanız iki buçuk oran falan yapıyor ama tabii riskli yani, sonuçta az maç var dediğim gibi. Perşembe tercihlerimize geçelim. Yo, burada West Bromwich Preston maçını almışım. O da çarşambaymış, pardon. Çarşamba saat yirmi üçte mesela. Bu çarşambadan dört maç oluyor. İkisini ayrı, ikisini ayrı değerlendirebilirsiniz. Mesela bir ile ikinci maçı ayrı değerlendirirsiniz. üç ile dördü ayrı değerlendirirsiniz ya da aradan kendiniz seçersiniz. Ya West Bromwich'e baktım ben, ligin en az gol yiyen takımlarından biri defansif anlamda. Hani maç raporlarına ve istatistiklerine baktığım zaman Ee, özellikle kendi evindeki performansında on üç maçta yirmi bir gol atıp altı gol yemişler. Yani kendi evindeki performanslarına baktığınızda ligde birinci sırada gol yememe konusunda. E, ligdeki genel durumlarına baktığımızda zaten West Ham beşinci, Preston e, on beşinci sırada yer alıyor. Onlar da böyle biraz oyunu tutabilen bir yapısı var. Son maçlarında mesela e, Cardiff'le ve Birmingham'la bir bir berabere kalmışlar. Swansea ile Swansea'ye bir sıfır yenilmişler. Şöyle baktığımız zaman çok önemli bir sakat cezaları da görünmüyor. Yani birer oyuncuları defansta sanki e, yok gibi görünüyor. O yüzden yine tipik bir iki üç gol mücadelesi gibi geldi bana. Ya bir bir berabere kalırlar ya West Bromwich iki sıfır ya da iki bir alır gibi yani. O yüzden tipik bir iki üç gol maçı bana göre bir seksen orandan değerlendirilebilir West Bromwich mücadelesi de. Bu maçta hakkındaki düşüncem de bu. Perşembe gününe geçtiğimiz zaman e, Kulüp Brugge U S Gilloise maçı var. Bu şey Gilloise'yi biliyorsunuz bu sene e, Belçika Ligi'nde hala liderliğini koruyan bir takım. E, arkalarına aldı Kulüp Brugge'le Antwerp'i, Anderlecht'i, böyle lider bir şekilde devam ediyor. Hatta dokuz puan falan fark atmış durumda. Hafta sonu da Genk gibi bir takımı yendi. Galibiyetlerle devam ediyor. Oldukça formda. Ee, onun dışında Kulüp Brugge Standard Liège e, deplasmanından yine beraberlikle döndü. Galip gelemedi. iki iki beraberlikle döndü. Burada mutlaka yenmesi gerekiyor. Direkt rakibi yani. Düşünsen birinci sıradaki takımı mutlaka yeneceğim, puan kaybedecek ki ona biraz daha yaklaşasın. Kulüp Brugge'de Clement gittikten sonra biraz e, şey oldu, böyle ne derler, bozguna uğradı gibi, biraz form düşüklüğü oldu. Alfred Schreuder gibi bir e, hocaları var başlarında. E, Clement gittikten sonra o da Monaco'ya gitmişti. Yani istikrarsızlar, yeniliyorlar, yeniyorlar, berabere kalıyorlar, tekrar yeniliyorlar, bir sonraki maç yeniliyorlar ama bu maç önemli. Ve e, Saint Gilloise takımında da defansta bir tane kart cezası oyuncuları var. Yine ilk on bir oyuncusu, orta sahadan da bir tane sakat oyuncuları var. Burada Kulüp Brugge'ün yenme zorunluluğu olduğundan dolayı ve Gilloise'nin de gol yollarında çok etkili olduğundan dolayı böyle beş altı kişiyle birden hücuma çıkabiliyorlar, çoğalabiliyorlar ve en azından yenemese de yenilmemek isteyecektir. Kulüp Brugge burada favori olan taraf ama ben o etliye sütlüye karışmak istemedim. Kulüp Brugge yenebilir, Gilloise yenilmeyebilir ama ikisi de en azından birbirine en az birer gol atacaklardır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Oranı da güzel, tatlı. bir kırk iki orandan e, karşılıklı gol var denenebilir. Bunun yanına da e, Estoril Arouca mücadelesi var. Premier Lig'de, şey Portekiz Premier Ligi'nde. Burada Estoril bir aralar Beşiktaş'la adı anılan hoca vardı biliyorsunuz. Bruno Pinheiro diye hücum futbolu oynatan bir hoca olduğunu e, duymuştuk o zaman medyadan. Çok takip ettiğimiz takımlar değil bunlar zaten biliyorsunuz. Her iki takım tam kadro gibi görünüyor ama Beşiktaş'ta adı geçtikten sonra böyle son on maçından bir galibiyet falan çıkarabildi yani. Çok hücum oynuyorlar. Defanslarında çok açık veriyorlar. Zaten skorlara baktığınızda da oldukça skorlara yansıyor bu. E, Arouca'da baktığınız zaman kötü durumda ligde ama yenildiği maçlarda da gol bulabilen bir takım. Özellikle Estoril gibi defansif zaafları çok olan takımlara karşı gol bulabiliyorlar. Burada Estoril kendi evinde favori, evet yenebilir ama ben yine yüksek oran tercih edeceğim. Defansı bu kadar kötü olan bir takımın nasıl Galatasaray maçlarında illaki gol yer, illaki gol yer, inşallah atar diye karşılıklı gol vara gidiyoruz. Burada da Estoril atacaktır ama hani gol de yer bu defansta diye düşünerekten bir yetmiş beş orandan burada da karşılıklı gol varı önereceğim.
E, dediğim gibi çok fazla mislere e, yüklenmeyin. Düşük misli, heyecanlık, takiplik, çerezlik kuponlar yapın. Kafanıza yatanları alın. Ligler yokken böyle hani dinleniyoruz zaten, biz de tatildeyiz, dinleniyoruz. Öyle keyiflik, takiplik dediğim gibi e, kendinizi üzmeyecek miktarlarla oynayın. Toto şeyi, e, iddaayı da Toto'yu da aynı şekilde. E, şimdilik benden bu kadar. E, like'larınızı, beğenilerinizi gönderirseniz sevinirim. Çarşamba, Perşembe düşüncelerimizi paylaştım. Dediğim gibi e, chatte e, Google Play ve Apple Store linklerimiz var. Uygulamamızdan da Serdar ve Derman'ın da kupon tavsiyelerini, yine Derman'ın basketbol kuponlarını görebilirsiniz. Açıklamalarda da linkleri var zaten uygulamamızın. E, dediğim gibi para kazanmak için, bunları e, zengin olmak için oynamayın. Bizim söylediklerimiz zaten hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Burada yatmak da var, tutmak da var. Zevk için oynayın bu oyunu diyelim ve daha fazla uzatmadan yayını kısaca bitirelim sevgili dostlar. Teşekkür ediyorum. Birazdan yeniden Toto videosuyla sizlerle birlikte olacağız. Hepinizin e, kupon şansı bol olsun inşallah. Like'ları, beğenileri unutmazsanız sevinirim efendim. Hoşça
Evet, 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 evet sevgili bahis severler. Severler, severler, severler.